Nevresim takımlarımızı tanıtmaya devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz Delicate nevresim takımı. Ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, ürünümüz pamuk kumaştan üretilmiş. Gördüğünüz gibi üzerinde dijital baskı olarak dalların, çiçeklerin, tomurcukların yer aldığı, birçok renklerin yer aldığı, içimizi böyle ısıtacak, renklendirecek harika bir ürün. 4 parçadan oluşuyor nevresim takımımız. 50-70 cm ebatlarında 2 adet yastık kılıfımız var. 1 adet çarşafımız var 220-240 cm ebatlarında. Nevresimimizin ebatları ise 220-240 cm ebatlarında. Delicate nevresim takımımız. Bu arada bayanlar için önemli olacak bir detayı göstermek istiyorum hemen. Evet. Gördüğünüz gibi düğme yerine fermuar sistemi var. Bu alandan açıp kolaylıkla, rahatlıkla içerisine yorganımızı yerleştirebiliriz. Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere DM'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyarı.com adresinden siparişlerinizi verebilirsiniz.